Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Bugün de böyle geçiyor. Hasan kapı yapıyorlar. Bizi de çağırdılar. Aslında biz başka şey için geldik. Bir komşu geldi dedi buraya.
Başka şey geldim. Yani buna gelmedim.
He. Bizi bir komşu buraya getirdi. Bir iş vardı. Onu da biz kabul etmedik. Hasan'a dediler. Şu karşı şeye orada bir ağaç yaptım. Şimdi iki tane tahta çaktım. O aşağı düşüyor. Su zorluyordu. Dinamayı zorluyordu. Boru bükülüyordu. Nail giderdik, o da işim var. Şey demedi. Orada ben iki tahta çaktım da düzel. Şimdi iyi oldu. Bayağı su zor gidiyordu. Et pişirme de bana kaldı. Ayaz normal sığır etini sevmiyormuş. O şey seviyormuş bu tavuk kanadını. Baget mi diyorlar buna, ne diyorlar. Bugün de fazla bir işimiz yok. Ayaz'ın tavuk etini pişirdik. Sıra sığır etine geldi.
Diyor tadına bakın diyor hayat.
E?
Ben diyor tadına bakın bak annem ne diyor.
Pişti mi pişmedi mi diyor, değil mi?
Ya.
Sen ne iş görüyorsun orada?
Minderlere yüz çektim.
Ha, böyle de iş buldun kendine yani.
Evet. Yetişiyle de elim uçtu. Ne uçtu ne
Bugün kendine iş bulmuş arkadaşlar.
Sevmedim elimi.
<clears throat> Yorgan yüzünü diktirmiş. Yarın da yorgan süreceğiz. Yarın yorgan mı sürüyorsun?
Buraya da elimi bir uçtu yok. Elim uçuyor.
Ayaz.
Hayat eve girdi herhalde.
Değil mi? Bunları ben bir çevireyim arkadaşlar. Kameracı kendimi. Kaz yavrularını da orada görüyorsunuz.
Ne olmuş?
Ayaz vardı mı?
Yiyor tavuk.
Pişmiş mi?
Sıcak sıcak yiyeyim diyor he. Sen de alsan da yeseydin.
Yok canım, ben öyle şaka yapıyorum ona, şey diyorum ya.
Sen ayıracak zaten. Buldum alacağım.
Bakalım bakalım arkadaşlar.
Baba orayı dönümü
Evet arkadaşlar şöyle eti yediler. Et güzel olmuş ustalar.
Oo.
Eline sağlık.
Baba çok güzel pişirdin. Ellerine sağlık.
Getirenin, götürenin, yapanın, pişirenin hepsinin eline sağlık.
Hele o en son söğürme nasıl olmuş?
Sizin de kesenize bereket olsun.
Evet abi.
Afiyet olsun size de.
Bazen böyle
Böyle de çay çok arkadaşlar. Keyif çayı.
çay da güzel olmuş.
Bir parça kaynatacak şimdi bitiyor.
Çayda bekleyince güzel oluyor.
Bitirdik kapıyı.
Anama bir tane daha katıyor.
Bir de vida basaydık onu alsan gelseydik.
Nail'in kapısı yapılmayınca Nail şey der benim gibi.
Ne Çek başmaya.
Duramaz.
Kapı bitti ya, kapının bir sürgüsü kaldı herhalde.
Şaban abi kaç kaldı orada?
Değil mi?
Oraya
Orada demir şey var. Demir kurum satıyor onun aynı şey.
Nail ineklerine saman arıyordu baba.
Aklıma gelmedi ondan. O vida var ya sendekinde.
samanı bulduk ya iki tane adamdan şimdi haber geliyor.
Ondan iki tane sıkıver.
Nail'in saman şişi sardı arkadaşlar. Biz onu kaykaya attık.
Arkadaşlar.
Bu sene öyle bir rahatım ki. Şimdi saman belleyecek. Saman nereden alacak? Saman nerede yaptıracak?
Öyle bir sıkıntı var.
Samancı gelecek mi ki acaba? Balyacı gelecek mi? Samancı gelecek mi? Ramazan samancı gelecek mi sana?
Vallahi gelecek de nasıl gelir bilmiyorum.
Nereden gelir?
Nail abimin moraller sıfır. Şu samanı bulaydık.
Niye sıfır olsun da oğlum?
Ne bileyim abi ya. 10 tane samancı aradım ya.
Arayacaksın tabi. Biz kime güvendik de girdik bu işin için.
Sıkıntı yok, hallederiz abi. Gerekirse bizim oradan getiririz ya.
Ha?
Ramazan kendi samanı yine verir.
Aynen. Vermedin mi Hasan abi ya?
Verir.
He.
Bana da şitti arkadaşlar. Bir ara benim ineklerin şişsi de bittiydi. Gittim oradan getirdim. Tarttım ittim. Harman zamanında böyle kalın saldım adamları götürdü. Onlar da yerine yıktılar.
Bunlar da bir toplasa mantıklı.
Bir yönden de iyi oldu biliyor musun ama ben oraya götürdüm, seni mandıraya götürdüler ya geri onu.
Evet. Evet abi, sıkıntı yok.
Kaldı mesela oturmuyor ya.
Oradan mandıraya gitmiş oldu yani. İşimizi gördür ama görür öyle iş atıyor sağ olsun.
He canım.
O kadar güneş
Ramazan'ın canı istesin, hani tabiri caizse tekerden suyu çıkardır ama canı istemezse de sağlığını kısırdır.
Evet.
Ramazan'da da
Evet ama
o kadar
böyle bir yapı var.
öyle biraz arkadaşlar.
O abi adamına göre değişiyor.
böyle güneşten çekin bu yana hepsi.
Canı istese de diyorum ya.
Biz kurbanı Ramazan aldırdık. Kurbanımız da bu kesti.
Aynen.
Kasap da kendi. İyi sütlü mallar, cinsi mallar var bunda.
Her şey var ya.
Şey Burdur'un Burdur malları var.
İnek, dana. <laughs> Ham düve.
Burdur has simentalları var.
İki taş bağlar buradan.
O zaman bakalım.
Çek bakalım Hasan, çıktı.
Çek baba, kar olmazsa nam olsun.
Görsün.
Tamam. De bakalım da işimize bakalım.
İşimize ben de gideyim.
Evet arkadaşlar şöyle minderlerin yüzünü değiştirmiş. Yüzleri güneşten ağarmışmış. Görüyorsunuz Leyla'nın elindeyini.
He.
Tezek gibi.
Bulamamışlar mı?
Anne çillendi diye çöpe atmış.
Yalan.
Tezek gibi olmuş. Şu.
Kaç diye sorsam mı?
Bunun yüzünü değiştirmiş. Onun yüzünü değiştirmiş. Bununki de dar gelmiş. Niye dar gelmiş o? Böyle diyor mu?
Yok.
Olmaz ki öyle.
Gittiğimiz hep bu adam oldu da.
Ekinler gitmiş arkadaşlar. Bir çer gelmiş koya. Pazartesi günü başlayacakmış. Başkanın oğlu iki üç yere tıkmışlar. Biraz daha yaş diyorlar. Bu ayın birinde başlayacaklarmış herhalde.
Güven işini bulmuşsun yine.
He buldum. Şunlar iyi oldu da şu andan şu iyi olmadı biri.
Ayaz. Ayaz. <clears throat>
Az var paketim var mı? Bayağı paket.
Ham meyveyi kopardılar dalından,
Bir fırın çöreğini de kattım.
beni ayırdılar nazlı yarimden.
Anne seni bekliyormuş bir fırın şey aman çay içiyormuş da.
Eğer yarim tutmaz ise salımdan,
Durduracağım.
Selam söyle.
onun
Selam var.
Yarın gelir çayını içmeye yarın düğünlerine.
için kapanmıyor gözlerim.
Tamam Hatice'm hadi görüşelim.
Eğer yarim tutmaz ise salımdan, onun için kapanmıyor gözlerim. Uzun olur gemilerin direği, yanı olur anaların yüreği. Ne sen gelin oldun ne ben güvey, onun için kapanmıyor gözlerim. Ne sen gelin oldun ne ben güvey, onun için kapanmıyor gözlerim. Çamlının başında tüter bir tütün, acı çekmeyenin yüreği bütün. Ziyamın atını pazara tutun, gelen geçen ziyam ölmüş desinler. Ziyamın atını pazara tutun, gelen geçen ziyam ölmüş desinler.
Güzel rüzgar esiyor şöyle Poyraz'dan. Dermangil'in gazlar gidiyor bak.
Ben de şöyle bir plan kurdum.
Nasıl planımış?
İçine büktüm. Sonra da açınca bükülür de iyi olursa açılır da duracak.
Hı.
Açılır da iyi olmazsa sökülecek. Dar geldi.
Dar geldi sana Ankara.
Neyse Ankara dar geldi.
Şaziye de kaçtı Osman'a.
Şeyden sağdan soldan iki şey yaptı, bu da olmadı.
Kırantı gemini almış da yol mu dayanır? Nazlı yar uykudan uyur uyanır. Benim döndüğümde gelin olmuş gidiyor gidiyor. Aman Allah buna can mı dayanır dayanır. Benim döndüğümde gelin olmuş gidiyor gidiyor. Aman Allah buna can mı dayanır dayanır.
Yükseliyorlar.
Harmanında düvenine diş olsam, parmağında da yüzüne kaş olsam. Şu yalan dünyada da ben döndüme eş olsam, eş olsam. Ahiretinde sorgusu yok döndümün, döndümün. Şu yalan dünyada da ben döndüme eş olsam, eş olsam. Ahiretinde sorgusu yok döndümün, döndümün. Derman gazlarınız gidiyor.
İlki yer değil ki nereye gidiyorlar?
Daha yonca da.
Şu yonca da.
He. Yonca da iyi toplamamışlar herhalde. Bitti arkadaşlar yani ekim bitti, orak yanında hazır derler ya. Ekimde nasıl yaşlandın, orak yanında hazır, biz de yaşlandık. Bizim de orağımız yanımızda hazır yani.
Sıfır ekmeği.
Ne zaman gidecek belli değil. Allah herkese sağlık sıhhat versin.
Hayırlı ölümler versin.
Hayırlı ölümler versin.
İnşallah.
Selamlı.
Emmim.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Hadi yolun açık olsun.
Sen de Allah'a emanet ol. İslam'a da selam söyle İslam'a.
Kendine dikkat et. Bizim çobana da selam söyle.
He.
Arkadaşlar bizim İslam vardı ya. Afgan İslam. Başkanların orada çalışıyor.
Çobanımız, çobanımız.
He, çobanımız.
Bizim çobanı diyor, davar çobanı.
Gelip gittikçe konuşuruz ki ondan konuşuruz. Geçen perşembe günü gördüm pazarda.
Ana. Bizi gördüm diye oraya kızım ben.
He. Hani bir bardak çayın 40 yıl hatırı var derler, bir fincan çay.
Ona bir hatır yapmadım. Ben bir hatır içinde duruyor. Şeyden gelince. Ümre'den gelince.
Çay bardağımızı götürdük mü?
<laughs> Babam pencere koymuş.
Leyla teyzenin önüne bakın arkadaşlar.
Niye? Vallahi çok güzel oldu.
Yarım
Dur
Onlar yiyor.
değil vallahi.
anne bırak sen bırak.
Dar olunca neyden sen?
Şu onlar yiyormuş da bu ne ya?
Ama olmadı ne edelim?
Aç Ayaz dinamayı bak. Dinamayı da açtık arkadaşlar. Şu karşıda depoyla iki depo saldık. Bu üçüncü depo.
Çöpleri gel yürü.
Buradan açtın bak şimdi içine su doluyor. Ta burada duyulurdu sesi. Boru bükülmüş, o da zorluyordu. Bak şimdi bir ses çıkar mı derim bana.
He.
Vallahi bugün o kadar çok iş koyduk ki arkadaş.
Şimdi gördünüz. Ne oğlum gidelim çay getirdiniz.
Çay içmedik. <laughs> Sarımsağı söktüm canlar.
Bir şey dikecektik.
Ha?
Ondan sonra 2-3 kerti şu domateslerin diplerini doldurdum. 2 kerti boru, 2 boru biber doldurdum. Ondan sonra çamaşır attım asılacak. Annem bunlar dikti. Hasan'la Nail kapıyı yaptı. <laughs> Mangal yaptı. Daha ne olsun.
Ya işte Allah.
He bir sürü şey. Vallahi annem beni büyük büyükten kurtardı. Allah razı olsun. Babam da mangalı pişirdi. Allah bir kere razı olsun.
Ama iyi şey olmuş. Tezek gibi ağarmışmış şeyler güneşten.
Vallahi çok güzel oldu. Üstüne oturdum dermanın bu şeyde.
Acayip oldu. İyi oldu. Ellerine sağlık anne.
Ha?
Var.
Yaptım vallahi.
Aynı renk oldu arkadaşlar.
Şunu koy, şunu al.
Annem ulaya ulaya birbirine eşitti vallahi bak.
Şunun yüzüne başka yok mu? Başka yok mu şu?
Paket de bulduk. Daha yarın çöle gidiyor.
Şundan varmış da şundan yok. Şu iki oldu. İki de bundan ettim işte.
2 ondan oldu, 2 de ondan.
Anne şunu açılsın internet açmak.
Nasıl açacağım? Annem.
Mobil veri. Şeyini ettik derman. Minne senin altında mı dermanın minnene bakın.
Öte.
Altına bağlı.
Çörek yarın mı diyeceksin?
He.
Yani ne diyoruz?
Ha.
Yarın da çörek edecek.
Bir fırın bir fırın, iki fırın içeceğiz. Paket de bulduk.
İki fırın olur herhalde paketi.
Çörek şittiğin değil arkadaşlar
Paket de bulduk.
Bulduk mu?
çörek.
Verecek mi ha?
Gel istediğin kadar götür diyor.
Ha iyi
Vay.
İneklere doğruyorum diyor komşum.
giderken alalım gidelim.
Bacısı.
Birine yükseltiyor elmasın derman. Altına bak hele bir.
Elması, Leyla'nın bacısı geldi onun için yapıyor arkadaşlar.
He onlar yesinler tabi.
Biraz çörek yesin diye.
Yok derman. Niye konuşsun?
Yoksa çöreğimiz var da.
Ben de şey için istedim arkadaşlar. Şimdi annem yapıyor. 3 ona 5 ona 5 ona derken annemden hiç kalmıyor. Dursun bakalım. Onun için ben de dedim bir fırın yapayım. Bir fırın da anneme yapalım. Hem birbirimize yardım ederiz yine.
Evet. İyi sorun da şu adam varsa yine geçen kimi?
Dedi dedi.
Gittim onu da hallettim geldim.
Değil mi?
He.
Diyelim arkadan.
İkişer üçer fırın diyecek zaten dedi. Arkamda dedim gelelim kimseye demedim.
İkindine biter onlar. Allah'ım zarar ziyan vermesin.
He. İyi bari sağlık olsun.
Yoğurum ekmek fahrıyla korum.
Yine zabana varın ona göre şey yorum onlar.
Dermanın hıyarı yinecek olmuş maşallah.
Yedik ya. Bir tanesini yedik.
Ha, bu bizden evvel gitti seyirciler mi?
Eyvallah.
Bizimki de şeyler ya. Bizimki de bayağı hep çiçek bizimki de.
He, hiç sonradan bizi gibi oldu.
Arkadaşlar köye yaz gelmiyor. Acayip rüzgar çıktı yine.
Limon bağlı.
Hiç balkonda böyle rahat oturamıyoruz.
Böyle olur ekinler işlerken.
Değil mi? Allah estiriyor ya.
Kühür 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 yolmaları böyle yolardı. Çıktım yayla böyle yolmanın karşısına da durduk böyle.
Sıcakta depeni vurur ama.
Maybalım nasıl güzel oldu.
Derman gazlarımız gidiyor öyle.
Allah'ım. Anne. Gidiyor vallahi ya.
Hale. Yok yok.
Kalk sürgelim çöpümüzü at
Oo.
Yoncanın sonuna varmışlar yoncanın.
gelin gel anne. Onlar neymiş Ayaz?
Anne. Anne.
Onlar neymiş?
Bunlar şeymiş.
Ana nasılmış?
Ne onun adı?
Kaynak yapmak için mıknatıs.
İkindinin kıldığını yüksek.
Koşa koşa
Benim kılacak kaldı benim.
Buranın takipçilerimiz de şey şahit tutma.
yapıyorsun koşa.
Duydun diller.
Şahit tutma.
Ha, evet.
Kılmadım deyince karşındakini de şahit tutuyormuşsun. Yine Allah belki affedermiş kılamasan. Hani kılacağım da.
Değil mi? Evet.
Annem kılacak arkadaşlar.
Şimdi kılarım. Abdestimle durayım, orada duruyorum.
Şu orada da dilki var herhalde bak.
O da temiz temiz dursun kılsın üstünde ama.
Şu ne orada bir şey var. Dilki mi?
Ha dedim ki çıkar.
Şu gazların denginde gerçekten bir şey ıngılıyor bak.
Kalk bir bak Ayaz.
Bak hele Ayaz bu yana doğru gel bakın bak. Ayaz bu yana gel ya.
Mustafa babam.
Oradan zaten bir ki geldi dedim böyle.
Şu koşuya bak görüyor musun? Tam gazların denginde bak hele davarına.
Dur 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 dur. Dur.
Ne o?
O vallahi bir şey.
Baba orada çoban var.
Yok çobanın bu yanda tırman var ya, tırmanın orada bak.
Orada kuşlar kımıldıyor herhalde.
Yok yok.
Orada kuşlar bir de şu.
Arkadaşlar bizim gazlar şu tarafa geçtiler.
Bak bak gidiyor bak. Gidiyor gidiyor.
Sen ne yapıyorsun ya?
O yanına gidiyorlar oğlum.
Tarlanın ortasından da tilki gidiyor.
Oo.
Bakın o durdu bakıyor.
Güzel, güzel.
Benim şeylere bakıyor, gazlara.
Kızlara ha. İyisem diyor işte benim ha.
Bakar mısınız? Vallahi onu avlayacak, bir tanesini
Tamam.
Hı.
kaçacak.
Tamam.
Nail dinamayı kes Nail.
Orada bakın şimdi Ayaz'ı görürse kaçarsa kaçacak. Resmen oradan izliyor. Bizim buranın şeysi bitmez arkadaşlar.
Neyse.
Ayaz tilkiye doğru koş hele Ayaz. Tilkiye doğru koş hele, kaçacak mı? Koş koş. Bak bak nasıl kaçıyor. Aman. Ay nerede o?
Yanında kaçıyor. Davar tarafına mı?
He he. Nereye kaçtı da? Vallahi şeye yakın çekimde göremiyorum da arkadaşlar. Siz görüyor musunuz?
Hey!
Kuva döndü yer baba. Öbür tarafa kaçtı arkadaşlar. Tamam baba toplarım.
Geç dermanın yanına da ben namazımı kılayım.
Hadi.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle patatesimizi soydular derman yine orada.
Taze patates mi? Yok değil mi?
Yo eski patates de. Orada baldız vardı. Orada video çekemedik. Dermandan Leyla soydular. Buraya getirdik. Burada haşlayacak.
Yarın şöyle gideceğim misiniz?
Yarın bir iki fırın şöyle gidecek.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz de Aksaray'dan geliyorduk. Hasan bu incirlerine ilaç almış, onu getirdik. Bir de annemle bakalım dedik. Biz İlkay bacım oradan geliyor. Aksaray'da biraz işlerimiz vardı, onu hallettik. Annem hocayı bulmuş. Hem nikah kıyayım dedi, patatesi koy dedi.
Patates eksik, patates bizim bitmişmiş. Dök şit dedik. Bunu da Dermangil'in komşusundan istedik.
Zamanı geldi yine. Bu yanımız sıcak su bu taraf mı?
Bu
Herhalde şu taraf herhalde.
yana az sıcak su. Sıcak sıcak suyla koy pişirsin.
Böyle pişirmiş dedim de.
Leyla bu. Ocağa yakın dedi. Ben de ocağı boş dedim. Şey.
Zaten doğalgaz yakıyor ya. Bir şey gelmiyor.
He.
Boşuna uğraşmanıza değmez.
Ben de ocağa yaktığına demezdim. Su koyun dedim. O şey koyun Milan gaza.
Bak.
Geçen ay bize 80 lira gelmiş arkadaşlar.
Bize mi? Buyur.
Tamam tamam.
Tamam duyduk. Şöyle aha dursun.
He. O zaman bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Yarınki videomuz inşallah çörek olur.
Çörek videosunda yarın görüşürüz.
He. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bunu derman gelecek. Herhalde akşama çekecekler.
Kolay olur ya.
Akşama katkı evine kadar orası soğuk buz gibi. Yarın da çöreğimiz inşallah. Başka bir dermangilin komşusu yakacakmış. Onların arkasına gidecek yani birisi iki fırın filan. O zaman herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.